Sigortamız atmamış diye. Niye gene sigorta atıyor? Allah Allah. Dur annem. Mutfağa geçmek yok. Bir sigortamızın atması eksikti maşallah. Aa, yayın açtık sigorta. Bütün gün buranın da böyle bir sıkıntısı var. Çalışan bir şey yok ki. Sigorta atıyor. Allah Allah. Dur annem, dur çocuğum, dur. Bozulacak gene eldeki her şey. Attı sigorta. Tam yayın açtım, sigorta attı. <clears throat> Köy yerinden nefret etmiş haldeyim. Merhabalar Kemal Bey. Vallahi köy yerinden nefret etmiş haldeyim yani. Kızım otur, sabahtan beri dışarıdasınız, enerjinizi atıyorsunuz. Daha da enerji istiyorlar. Sabahtan beri elektrik kesik zannediyorum. Sigorta atmış, farkında değilim. Sıkıntı gene. Sigorta mı bozuldu? Ay ne, ne kötü ya hiçbir şey bilmemek. Ben ne anlarım erkek şeyinden yani. Sabahtan beri bir dört beş saattir bir de telefonumun şarjı yok, bilmem ne yok. Elektrik kesik zannediyorum. Meğersem sigorta atmış. Bu kadar diyorum uzun sürmez. Bir baktım sigorta atmış. E açtım biraz şarjı doldurdum gene sigorta. Ay bıkmışım köy hayatından gerçekten yani. Şimdi tam canlı yayın açtım tak diye gitti yani. Teşekkür ederim. İyi akşamlar herkese. Normalde bu saatlerde açmam ama herkes Deniz'i çok merak etti. Yani çocuğum uzun süredir zaten ben diyordum Deniz'im hasta, Deniz'im hasta. Leo da hasta. Sadece Deniz değil ki Leo da hasta. Yani gözünü öyle görünce de aa, gene attı sigorta. Hayda. Ay evdeki gene her şey bozulacak ya. Fişleri çekeyim. Gene evdeki her şey bozulacak. Gitti. Bir şey ki yok ki yani. Niye atıyor? Ki yani buranın komple elektrik sistemini değiştirdik biz ya. Dur annem. Niye atıyor sigorta?
Ben ne anlarım ya sigorta işinden ya. Fiş de takılı takılı mı bakayım, yukarıda takılı fişler var. Çok vahim, sadece bir ışık yanıyor. Sigorta gitti. Buranın ışığı açık kalmış. Yani Nikita annem. Ay, öyle bir şey ki bir de fişe takılı bir şey varsa her şeyi bozuyor. İyi akşamlar Yonca. Şu fişi de çekeyim. Tak tak görüyorsunuz mu ya? Evet evet o ya. Ay dizlerimin ferri gitti. Hiç, dizlerim çok ağrıyor ya. Dur aşağıya ineyim, çekmez burada. Ya Deniz'in zaten o ya ben aylardır söylüyorum. Deniz hasta, Leo hasta, Özgür hasta. Ama işte uyuz var ya, yani ne kadar tedavi edersen et gene şey oluyor yani, nüksediyor çocuğumun. Ne olacak ki? Gönül istiyor, eve alalım. Dur kızım. Yani bir çocuğu bir kere kurtarınca bitmiyor ki.
Elektrik ya. Sigortayı açıyorum gidiyor. Açıyorum gidiyor. Elektrikçi nereden bulacağım şimdi ben yani? Vallahi billahi öyle bir tamirci de yok ki burada. Atıyorum sigortayı geri atıyor. Atıyorum geri atıyor. Ne yapacağım şimdi? <laughs> Kalmışım karanlıkta saat bu saatte yani. Niye atar ki? Ne oldu ki? Sinirim bozuldu şimdi. İşte onu yapacak elektrik tamircisi yok burada. Mesele burada yani. Yok. Burada yani Trakya'dan gerçekten nefret ettim. Yok yani. Kaldım karanlıkta. Nereden bulayım ben elektrikçi şimdi ya? Elektrikçi yok şu anda. Açıyorum ama kaçtır sigortayı takıyorum. Gidiyor, takıyorum gidiyor. Yok, hiç yok şu anda. Bütün fişleri çektim. Hiç yok. Yani eee, hiç yok. Sigorta atıyor. Niye atıyor bilmiyorum ki. Gerçekten bilmiyorum niye attığını yani. Erkek olmaktan bıkmışım ya. Gerçekten. Hayır, içeri yok anne. Ya Cano, Cano yeter. Gerçekten erkek olmaktan bıkmışım yani. Bir tane var burada. Ha bak burada bir tane var. Bir tane var. Ha bunlar tamam. Bu şey oluyor. E, açıyorum geri atıyor yani. Geri atıyor. Bir de elektrikten de korkuyorum ya. İnşallah atmaz gene. Ya Cano.
Sabır çatlatır Cano ya. Harbiden sabır çatlatır. Dur annem, dur. Buradaki zaten iptal. Buradaki iptal. Tosun Paşa. İnşallah kapanmaz ya. Vallahi hiç bir tane takılı bir şey yok. Sadece bir burası bir de yukarıdaki bir lamba yanıyor. Gene de sigorta, sigorta atıp duruyor. Dur annem, dur bir tane. Of. Erkek olmaktan da eee, yorulmuşum. Yok, ben elektrikten korkarım. Lamba bile takamam. Yani o şeyi kaldırırken bile şey yapıyorum. Bir şey var kesin. Sabahtan beri ya şeyi, sobayı falan da kapattım yani. Bir şey var ama yok, burada tamirci bulamıyorsun ki. Hele bu saatte hiç bulamazsın yani. Bir şey var. Buranın her şeyi sıkıntılı ki yani. Ne bir tamirci bulabiliyorsun, ne bir bir şey bulabiliyorsun yani. Neyse. E, aa gitti gene. <laughs> Gitti gene. Ne diyeyim, diyecek bir şey yok. Böyle bir ter boşalıyor sinirden. Neyse, e, Deniz'i herkes çok merak ediyor. Deniz'i herkes çok merak ediyor. Kliniğe, e, evet kırsal yerlerin böyle olduğunu biliyorum. E, Deniz'i herkes çok merak ediyor. Zaten uzun süredir hasta olduğunu söylüyorum. Neyleyim ki kliniklere götürme şansım yok. Öyle imkanımız artık kalmadı. Ee, ama e, o gözünü ben bayağıdır tedavi ediyorum. Zaten iki üç aydır o gözünde, e, tek gözünde çapaklanmayla başladı. E, yani nesi e, viral yani sonuçta çok ağır hastalık geçiren bir çocuktu Deniz. Yine cildiyle ilgili problem başladı. Hem leishmania hem e, uyuz tedavisi görmüştü. Umarım leishmania değildir. Çünkü leishmania'nın çok da maliyetli bir tedavisi var. Ee, ve şey, e, yine o gözünde yaralanmalar başladı. Elde tedavi ediyordum ama klinik vaka oldu. Net teşhis olması lazım, tetkiklerinin yapılması lazım. Hem de kireçlenme vardı. Ee, yürümesinde gene bir zorlandı ama sevinçle kalkıp yürüyordu. Aylardır zaten hani söylüyorum Deniz'im hasta. E, burada Aylardır söylüyorum Özgür'üm hasta. Aylardır söylüyorum Tamir'im hasta, Layla'm hasta, Sarı Turnam hasta. Yani hastamız çok. Kliniklere güç yetmez. Gerçekten güç yetmez. Şimdi Deniz'in tam teşekküllü tetkikleri dünya tutacaktır. Ne tutar artık bilmiyorum. Bırakın tedaviyi. İlk etapta kliniğe bir hasta sokarsınız. Bizim artık öyle durumlarımız kalmadı. Ee, yapacak bir şey yok. Gittiği yere kadar gidecek. E, elde avuçta da yok ki satalım bu çocuklara biz e, en iyi şekilde tedavileri yapalım. Mümkün değil. E daha buradaki kliniğe borcumuzu bitirmedik. Evet, Silivri kliniğine bitti. Telefon açtım. Gönderin Sema Hanım dediler. Bir şey demediler. Hemen nakili çağırdım. Geldi. İşte saat yedi gibi klinikte, altı buçuk yedi buçuk gibi klinikte oldu Deniz. Anca gelebildi nakil. E, tüm tetkikleri yapılacak. Yarın muhtemelen bütün detaylar hoca görür tekrar. Yeniden tetkikler, yeniden tedavi ama çok uzun yatırmayız. Çünkü yine cildinin cilt yapısında bozulmalar başladı. Bu uyuzun da nüksetmesi e, den kaynaklı. Tabii Deniz için özel bir mamaya geçebiliriz. Uzun bir süre özel mama kullanabilir tekrar. Ee, onların kullandığı cilt şeyi var. Ya hani şey bilinen hastalık e, Ebru, yani e, uyuz, e, kireçlenme. E, tabii bizim korkumuz e, kan parazitidir. Çünkü çoklu alanlarda kan paraziti vardır. O da tehlikelidir. Umarım kan paraziti çıkmaz. Detaylı bir şekilde e, Deniz'e e, tüm tetkiklerin yapılmasını e, sabah söyleyeceğim. Allah büyük diyeyim, ne diyeyim, hep öyle diye diye batıyorum ama yine de umudum hep Allah'ta. Tam detaylı tetkikler zaten hocamız iyi bir hocadır, uzman bir hocadır. Tam e, net teşhisi e, yapar. Ondan sonra e, tedavi protokolü olur. Eğer hani serum bilmem ne gibi takviye yoksa, ilaç tedavisi ise çok fazla klinikte yatırmam. Ee, evde de burada da ilaç tedavisi olur. Sağ olun Efe Bey. Amin. Denizimiz bizim umudumuz. Ee, çok yoğun bir mücadeleden Deniz geldi aramıza. Cennetten geldi Deniz bizim aramıza. Ee, biz, biz de çok mutlu oldu. Tekrar umar, umarım Deniz'im e, hafif hastalıklarla tekrar hayatına devam eder. Yarın belli olur. Eğer ilaç tedavisi ise derhal aldırırım. Burada da ilaçlarını, tedavilerini ben uygularım. Hiç sorun olmaz. Çünkü gönlüm istemez klinikte çok fazla kalsın Deniz'im. Merak etmeyin. Ee, yarın mu- muhtemelen e, bir haber veririm size. Şu elektrik işini çözeyim. Görüyorsunuz mu ya? Yani kaldım karanlıkta, atıyor sigorta. Bu iş elektrik e, işini çözeyim ben. Ne çözüm, adam da bulamam yani. Karanlıkta mı geçireceğim günü yani? Allah ya. Sağ olun Nerzan Hanımcığım, çok teşekkür ediyorum. Çok dua, bol dua. Bir bakayım, bir sağa solu bir arayayım, elektrikçi bulabilir miyim ben yani? Ya yok, biri de yok Samet, yani burada yok, öyle biri yok yani. Paranla bile rezilsin yani. Burada çok vahim bir durum. Neyse, merak etmeyin, Deniz kliniğe alındı. Ee, gönderdim. Klinik videosunu muhtemelen yarın paylaşırım. Çünkü bugün e, geç vakit gitti. Yarın paylaşırım. Bugün karanlıktayız muhtemel. Yarın <laughs> bakalım, elektriğin de çözülmesi lazım. Atıyor sürekli sigorta, nedendir? Kendi kendine sigorta mı bozuldu ya? Ay ben bıkmışım buranın kötü ustalarından da bıkmışım yani. Öyle bir kazıklandım ki ben burada. Artık usta çağırmaya korkuyorum yani. Gerçekten dağ başında bir çareyim yani. Dur kızım dur, dağ başında bir çareyim. Al sana başına dert, al yeniden masraf. Zeytin dur annem. Bacaklarım ağrıyor annem dur. Al sana yeniden masraf, yeniden dert. Şimdi gözlemleyebiliyorum. Şimdi elektriği çağıracaksın. Komple fazın değişmesi lazım bilmem ne deyip sana bir on beş yirmi bini kitlerler. Buraya geldiğimden beri bin liralık şeyi on beş yirmi bin lira hep kitlendi. Bana artık gerçekten e, çıldırmanın had safhasındayım burada. Şurada iki tane doğru düzgün usta beni dolandırmamıştır burada. Gene bir medet onları arayayım, etraflarında tanıdık varsa göndersinler yani. Yok be Ebru Hanım, çıkmıyor. Umut ediyorum çıksın diye de taşınmak için de sponsor çıkmıyor. Allah gerçekten kurtarsın yani. Burası çok vahim benim için. Hiç e, benim için çok vahim. Aa, dağ başında tek başına hiç kimsen yok. Elektriğin gitmiş. Kötü bir durum yani. Ben depresyona <laughs> girmeyeyim de kim girsin. Neyse, e, Deniz'ime çok dua edin. Çok çabuk e, hafif çaplı tedaviyle aramıza dönsün inşallah. Merak etmeyin, yarın haber veririm. Görüşmek üzere, iyi akşamlar.